Bölüm 1. Başarının ilk adımları 1990'ların ortalarıydı. İnternet dünyayı henüz gerçek anlamda etkilemeye başlamamıştı. O dönemde insanların bilgiye ulaşması oldukça zorlu ve karmaşıktı. Arama motorları da sınırlıydı ve genellikle yalnızca anahtar kelimelere dayalı sonuçlar sunuyordu. Bu nedenle internette gezinmek bazen kaybolmak gibi bir hissiyat yaratıyordu. Birçok insan istedikleri bilgilere ulaşmak için saatlerce vakit harcıyordu. İnternetteki karmaşa bir değişikliğe ihtiyaç duyuyordu. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde Stanford Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyan Larry Page o dönemde internetin sunduğu imkanları dikkatle inceliyordu. Bir gün üniversite kampüsünde yürüyüş yaparken bir düşünce aklına geldi. Web sayfalarını sadece anahtar kelimelere göre değil, birbirleriyle olan bağlantılarıyla da sıralayabilir miyiz? Bu düşünce internetin arama motorlarıyla ilgili büyük bir devrimi başlatacak fikrin tohumlarını attı. Larry'nin düşüncelerini dinleyen sınıf arkadaşı Sergey Brin hemen bu fikirle ilgilenmeye başladı. İki genç mühendis birlikte çalışarak web sayfalarını daha doğru sıralayacak bir algoritma geliştirmeye karar verdiler. Stanford'daki küçük odalarında günlerini bu projeye ayırmaya başladılar. Bu proje başlangıçta Backrub adını taşıyordu. Backrub web sayfalarının bağlantılarını analiz ederek sayfaların ne kadar önemli olduğunu hesaplıyordu. Ancak bu sistemi sadece birkaç üniversite öğrencisi kullanabiliyordu ve geniş bir kitleye ulaşabilmesi için daha büyük bir adım atılması gerekiyordu. Bir süre sonra Larry ve Sergey projeye bir isim bulmaya karar verdiler. Yaptıkları araştırmalar sonucunda Google adını seçtiler. Google matematiksel bir terim olan Googol'dan türetilmişti. Googol, Lin yanına 100 sıfır eklenmiş bir sayıdır ve bu devasa bir bilgi miktarını ifade ediyordu. Bu isim onların amacını yansıtıyordu. Dünyadaki tüm bilgiyi düzenleyip herkesin erişebileceği hale getirmek. 1998 yılında Google'ı kurarak işler hızla değişmeye başladı. Ancak her şey hala tam anlamıyla oturmamıştı. Larry ve Sergey sistemin gelişmesi için dışarıdan finansal desteğe ihtiyaç duyuyorlardı. Bir gün eski bir arkadaşları olan Andy Bechtolsheim onlara 100 bin dolar yatırım yapmayı kabul etti. Bu yatırım Google'ı geliştirme yolunda atılan ilk ciddi adımdı.